Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2025 AYT'de çıkmış mantık konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Doğal sayılar kümesinin ABC alt kümeleri ile ilgili 3 tane önerme vermiş. Daha sonra bu önermeleri kullanarak şöyle bir bileşik önerme vermiş ve bu önermenin doğru olduğunu söylemiş. Buna göre 3 tane ifade vermiş. Bunlardan hangileri doğrudur demiş. Karışmaması için şu bileşik önermemizi ortaya yazalım. Bu önermemizin doğru olduğunu söylemiş. O halde ben buraya denktir 1 yazdım. Bakın bileşik önermemize baktığımızda şu ortada ve bağlacını kullanmış. Ve bağlacının özelliği neydi? 0 görürsek 0 yapıştıracaktık. Ama bu adam sonuca 1 yazmış. Demek ki 0 görememiş. O halde birinci önermemizde 1'miş. İkinci önermemizde 1'miş. Bakın hemen R önermemizin doğruluk değerini bulabileceğiz. Çünkü R'nin değeri 1 ise R'miz nedir dersek R'miz 0 olacak. O halde hemen buraya yazıyorum. R'miz 0'dır dedim. Daha sonra baktım P ise Q'nun değeri 1'miş. O halde P ise Q önermemiz nedir dersek P ise Q önermemiz 0'dır dedik. İse bağlacının kuralı neydi arkadaşlar? 10 görürsek 0'dı. Diğer durumlarda 1'di. Bu adam sonuca 0 yazdığına göre demek ki 10 görmüş. Demek ki P önermemiz 1'miş. Q önermemiz 0'mış. O halde P'ye 1 yazıyorum. Q'ya 0 yazıyorum. O halde önermelerimize baktığımızda bakın P önermesinin doğru olduğunu söylemişti. Yani P önermesine hiç dokunmuyorum. Q önermesine bakıyorum. Bakın yanlış söylemiş. O halde doğrusu nedir? Madem 9 elemandır A kesişim C yanlışmış. Bunun doğrusu nedir? 9 elemanı değildir A kesişim C'dir deriz. Aynı mantıkla bakıyorum, bakın R önermemiz yanlış söylemiş. R önermesi ne diyordu? 9 elemanı değildir C. O halde bunun tersi ne olacak? Yani doğrusu ne olacak? 9 elemanıdır C olacak. O halde şöyle düşünüyorum bakın arkadaşlar. 9 madem C'nin elemanıymış, buraya 9'u yazmış olsam A kesişim C'de 9 yok diyor bakın. Eğer A'da 9 olmuş olsaydı 9 elemanıdır A kesişim C demesi gerekiyordu. O halde A'da 9 yoktur deyip buraya yoktur yazdım. Madem A'da 9 yokmuş, A bileşim B'de 9 nasıl olabilir? Demek ki B'de 9 varmış dedim. B'nin üzerine 9 yazdım. O halde bu bilgiler ışığında şu ifadelerimizi kontrol edecek olursak bakın 9 elemandır A demişti. Biz ne demiştik? Bakın 9 A'da yoktu. O halde bu yanlıştır. 9 elemandır B demiş. Bakın B'nin üzerine 9 yazmıştık. Yani 9 vardı. O halde bu doğrudur. 9 elemandır C demişti. Biraz önce C'nin üzerine yine 9 yazmıştık. Yani bu da doğruymuş. O halde cevabımız Denizli'dir diyebiliriz.